Şimdi İyi Parti'den Profesör Doktor Bahadır Erdem konuğum. Bahadır Bey merhabalar. Sesiniz kapalı. Sesinizi açalım. Heh.
Merhabalar, iyi yayınlar Nevşin Hanım.
Merhabalar, sahte afişleri görmüşsünüzdür. İşte Kemal Kılıçdaroğlu'nun, eee, şey dediği, işte Öcalan'ı serbest bırakın. Mesela geçen gün Google'da, dün de biz de ona kafa yorduk. Baktım ben, özerklik vereceğiz iddiası, Kılıçdaroğlu'nun özerklik vereceğiz iddiası Google'da en çok arananlar listesindeydi.
Evet.
Nereden çıktı bu deyince sonra bugün işte bu sahte afişler gündeme geldi. Bilmiyorum, bu sahte afiş, bunlar yasa dışı değil mi? Siz bu hukukçusunuz.
Bunlar, bunlar tabii ki yasa dışı. Ee, bir kere halka yalan söylüyor. Ya her şeyin bir ahlakı olmalı Nevşin Hanım. Yani önce insan ahlaklı olmalı. Kendi mesleğini de ahlaklı yapmalı, değil mi? Yaptığımız ne iş varsa, e, siyasetin de bir ahlakı var kardeşim. Yani ahlaklı olmadan e, yalanla efendim e, hak etmediğin oyların peşine düşmenin de ne bir siyasetçiye, ne e, seçime, ne de efendim vatandaşa ve millete yakışmayan bir durum. Ama biz bunu AK Parti'den alıştık mı? Evet, alıştık maalesef. Yani bütün bunlarla karşılaşıyoruz. E, tamamıyla işte deepfake e, seçim şeylerinde, e, nedir o, o mitinglerinde e, hiç olmadık şeyleri e, koymaktan tutun, bu sahte afişlerin yahut da sahte el e, broşürlerinin, Kemal Bey'in hiç söylemediği yahut da başka bir siyasetçinin hiç söylemediği şeyleri vatandaşa e, yalanla inandırmaya çalışıyorlar. E, ve AK Parti'nin şöyle bir durumu var. AK Parti'nin siyasetçilerinin de söyledikleri milletin genelinde ya da bütün seksen beş milyonda ne uyandıracak? İşte şaşıracak mı insanlar? Aa, böyle şey olur mu kardeşim? Bunun doğrusu budur diyecek mi, demeyecek mi gibi hiçbir endişe taşımıyorlar. Sadece ve sadece belirledikleri bir kendi seçmen kitlesi var. Belirli bir yüzdesi var bence onun. Onları etkilemek için, yani mesela yandaş medyayla, yandaş gazetenin dışında yahut da AK Parti'nin yayın organı ya da P R efendim ne derseniz, başka her şeye kulağını gözünü kapatmış olan bir seçmen kitlesine nasıl olsa ben ne dersem bu doğrudur diyor.
Hı. Ama Bahadır Bey bakın şöyle var, bir şey var. Mesela İsmail Küçükçen izleyicimiz demiş ki Kılıçdaroğlu'nun özerklik açıklaması var, iftira değil. Şey de oluyor şimdi, nüanslar önemli ya, hani yerel özerklik şartını imzalayacağız diyor, e, A B şeyinde olan, müktesebatında olan. Aslında bunun hani AK Parti de üzerinde çalıştığı bir şeydi bu.
Ya, ya bu yerel sözleşme, bu Avrupa Birliği'ne ilişkin yerel e, sözleşme, şey yerel e, yönetimler sözleşmesi.
O başka bir şey ama şimdi burada hepsi bir... Hı hı.
E, AK Parti zaten o sözleşmeye girdi kardeşim. Türkiye orada var. Orada sadece Türkiye'nin çekinceleri var. Oradaki olayları, her şeyi birbirlerine karıştırıyorlar. Yani vatandaşa da farklı şekilde aktarıyorlar. Türkiye'de hiç kimse, ne Kılıçdaroğlu, hele İyi Parti, Sayın Meral Akşener yahut da hiçbir surette Türkiye'nin üniter yapısını bozmak için bu memlekette bizden tek bir insan, tek bir kişi, tek bir adım atmaz, tek laf söylemez.
Ve şu kadarını da söyleyeyim, Türkiye'nin üniter yapısını bozmak isteyenlere bu millet tükrüğüyle boğar yahu. Kim yapmaya kalkarsa kalksın. Bu ülke öyle kolayına alınmadı ki. Yani bambaşka şeyleri getiriyorlar, olmadık bir takım bilgilerin içine sokuyorlar. İnsanları da kendi seçmenlerini de buna inandırıyorlar. Apo serbest bırakılacak. Yok kardeşim, böyle bir şey yok.
Hı.
E ama bunun da şeyini yapıyorlar, e, propagandasını yapıyorlar.
Ama bunlar şey, onun altını çizmek istiyorum. Evet. Hı. Şunu sormak istiyorum. Aslında sizin de hani İyi Parti olarak bu, ımm, t Yeşil ve Sol Parti masada değil, tamam ama Yeşil ve Sol Parti'yle nasıl diyeyim artık, hani doğru söyle doğru koymaya çalışıyorum, yakınlık konusunda çekinceleriniz olageldi anladığım kadarıyla başından beri.
Evet.
Eee, şimdi hani acaba, eee, ya o nedenle mi, eee, iktidarın kullanabileceği diyeyim, bir alan açılmış oldu diye sormaya
Bakın şu, o, e, Nevşin Hanım, biz o kadar netiz ki biz şunu diyoruz. Şimdi bakın, Yeşil Sol Parti legal bir parti mi? Evet. İyi Parti legal bir parti mi? Evet. A K P legal bir parti mi? Evet. Yahut da işte şu anda AK Parti'nin listelerine aldığı efendim Hüdapar şu an için legal bir parti mi? Evet. Tamam, olabilir. Ama biz diyoruz ki İyi Parti olarak kardeşim, biz Yeşil Sol Parti ile aynı ittifak içinde olmayız. Ama bu demek değil ki biz İyi Parti olarak e, bu ülkeye demokrasi adına, hukuk adına, adalet adına, eşitlik adına yahut da ne bileyim ben doğrudan Yeşil Sol Parti'nin belediye başkanlarına uygulandığı için onlarla bir anlamda bağdaştırarak söyleyeyim. E, kayyum atanması adına hemen seçimden dört ay sonra bu tip hiçbir hukuka uymayan, insan haklarına uymayan hiçbir uygulamayı yapmayız. Tam tersi şekilde hukuken bu millete hizmet ederiz diyoruz. E bu benim e, seçmenim içinde Yeşil Sol Parti'ye efendim e, oy atacak seçmen içinde, AK Parti'ye oy atacak seçmen içinde, herkes içinde eşit bir şekilde bu ülkeye hukuk getirecek, demokrasi getirecek, insan hakkı getirecek. Ama benim parti olarak bir başka partiyle ittifak kurmamak yahut da koalisyonla bir hükümet kurmamak gibi bir hakkım var. Aynı şey karşıdaki parti için de geçerli. Onlar da gitmişler zaten bambaşka bir par- ittifakın içindeler. Ama illaki AK Parti'nin şöyle bir durumu var. Kendisinin yaptığına bakmayıp esas ülkenin üniter yapısını bozan, esas bu ülkede efendim anayasanın ilk dört maddesini kaldıran, esas e, nasıl söyleyeyim yani Türk bayrağı lafına dahi tahammül edemeyen insanları götürüp kendi listesinden şeye koyuyor, milletvekiline koyuyor, ondan sonra getiriyor. Burada ittifakın arasına bir anlamda kendine göre nifak sokacağını düşünerek ya da kendi seçmen kitlesine kafasını karıştıracağını düşünerek hep bir ortaya e, bu tip problemler yaratıyor. Ama bu tip problem, kendi yarattığı problem tamamıyla suni. Çünkü İyi Parti hep çok net, hep çok açık.
Ve bu karşıdaki parti içinde, bizim için de, diğer parti içinde aslında haksızlık yaratıyor. Onlar da böyle bir şey istemiyor ki kardeşim. Yani onların da vay efendim biz bu ittifakta olalım yahut da İyi Parti ile birlikte bir hareket edelim, böyle bir talepleri yok. E bizim de yok ve bu son derece demokratik bir hak. Ha, ama bu demek değil ki benim yaptığım bütün iyilikler, hukuki, ekonomik, siyasi e, şeyim, hazırlıklarım, çalışmalarım ve iktidara geldiğim zaman yapacaklarım, mecliste çalışmalar, e, herkesin bu ülkedeki bütün vatandaşların işine yaramayacak. Bütün vatandaşlar için yapmayacağım. Yani bütün bunların meselesi Nevşin Hanım, bakın yüzde elli artı bire bu ülkeyi kilitlediler. Güç istediler. Gücü daha da fazla istediler ve bu millet daha bu AK Parti'ye ne güç verecek ben bilmiyorum. Yani daha ne kadar istedi, isteyebilir bir insan. Bunu da şimdi sağlayamıyor. Sağlayamadığı için de kendisi yüzde elli artı biri toplayamadığı gibi ve hiçbir surette de tek başına iktidar olmayı bırakın, e, yanına Hüdapar'ı, yanına D S P, şey, D S P'yi, yanına M H P'yi, yanına yeni, yeniden Refah Büyük Birlik Partisi'ni alarak da Cumhurbaşkanı seçimlerini kazanamayıp ve de mecliste çoğunluk da elde edemeyeceği gibi ona bakmıyor. Bu tarafı karıştırmak için elinden geleni yapıyor ama ne yaparsa yapsın. İster efendim sahte broşür dağıtsın, ister e, sahte pankart assın. E, vatandaş artık gerçekten yaka silkiyor. Bakın e, her dakika sokaktayız. İnanın e, hani vatandaştan dinlediklerimiz seçmendeki e, seçmen sandıklarına girdiği anda zaten on dört Mayıs'ta bu iş bitecek. Ve birinci turda bitmesini de ben son derece önemsiyorum. Çünkü bu kara propagandalar o iki on beş günün içinde çok daha fazla artacaktır. Muhtemelen doları hemen anında serbest bırakacaklar. Çok büyük baskıyla iki seneden beri tuttukları ve bunun için de devletin üstelik de yüksek faizlerle yurt, yurt dışından aldıkları dolarları, Arabistan'dan getirdikleri dolarları, Rusya'dan edindikleri dolarları, sırf bu doları e, şey tutmak, baskılamak için kullandılar. Hop onu serbest bırakacaklar. Biz ne yapacağız mesela bir haftanın içinde doları belki yirmi dokuz lira, yirmi otuz lira göreceğiz ve diyecekler ki gördün mü bak istikrar bozuldu da dolar efendim otuz lira oldu. Yani Türkiye'nin hayrına bir şey düşünmüyorlar ki bu adamlar. İşin en acı tarafı bu. Biz de inşallah seçimde kazanacağız ve de bu düzeni değiştireceğiz.
Hı.
Artık hiç kimse yalan söylemeye cesaret edemeyecek.
Şimdi parlamenter sisteme geçiş için üç yüz altmışın üzerinde milletvekiline ihtiyacınız var.
Tamam, hemen cevap verelim.
Eee, evet, buyurun.
Burada AK Parti, M H P oyuna ihtiyacınız olabilir. Aynen olabilir. Şöyle söylüyorum sevgili e, Taner Bey'e. Şimdi bakın, biz diyoruz ki ben bunu e, güçlendirilmiş parlamenter sistem ilkelerini de e, hazırlayan bir hukukçu olarak diyorum ki biz AK Parti bu sistemi, bu tek adam rejimini sadece Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı düşünerek yaptı. Yani emin olun, bırakın Sayın Kılıçdaroğlu yahut herhangi bir muhalefet partisinden bir liderin bütün bu yetkilerle Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı olmasına tahammül etmeyi, kendi içlerinden birisinin dahi bu yetkilerle Cumhurbaşkanı olmasını istemezler. Sayın e, şey Recep Tayyip Erdoğan'ın dışında. Ve düşünebiliyor musunuz? on dört Mayıs'ı gördük, akşam on beş Mayıs sabahına geldik ve Nevşin Hanım bu tek adam rejiminin bütün yetkileriyle Sayın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı oldu. Anında AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi mecliste yanımıza gelecek. Kamuoyunda bizi zorlamaya başlayacaklar. Diyecekler ki siz bu ülkeye söz verdiniz. Hani bu ülkeye parlamenter sistemi getirecektiniz. Hani güçlendirilmiş parlamenter sistemine geçecek. Şimdi siz bu bütün yetkileri kullanacak mı? Sanki hiç kendileri yirmi bir yıl boyunca bu işi bu hale getirmemiş gibi. Ama biz ilkeli, namuslu ve bu ülkenin hayrını istediğimiz için onlarla birlikte çalışacağız. Onların da isteğiyle bu ülkeye güçlendirilmiş parlamenter sistemi getireceğiz. Bunun da altını çiziyorum. Zannediyorum izleyicimizin de sorusuna e, cevap olarak e, tatmin edici cevabı verdim.
Ya bir de Cumhurbaşkanlığı herhalde değil, yani el değiştirirse eğer Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olursa bambaşka bir tabloyla ka- karşı karşıya oluruz diye de anlıyorum. Yani meclis dağılımına o zaman herhalde o gözle bakmak lazım ama ne olursa olsun mesela Hüdapar Genel Başkanı ile falan aynı mecliste olacaksınız yani. Kolay da olmayacak.
Evet. Onun için de ikinci bölgeden adayım biliyorsunuz İYİ Parti'de İstanbul ikinci bölgeden bütün kadınlara sesleniyorum ve kendime oy istiyorum. O Hüdapar'ın o kadın haklarını yeniden refahın kadın haklarını yok sayan, kadınları yok sayan e, milletvekillerinin olduğu mecliste muhakkak ve muhakkak izleyicilerimiz zannediyorum beni tanıyorlardır bunca senedir. Kadınların haklarını, özellikle çocukların haklarını bu ülkede korumak için muhakkak ve muhakkak o mecliste olmak istiyorum. Ama hakikaten zor bir meclis olacak mı? Zor bir meclis olacak ama inşallah Cumhurbaşkanlığında kazandığımız zaman e, meclis meclisini yapacak, e, şeyi denetleyecek, işte efendim e, Sayın Cumhurbaşkanı ve kabinesini denetleyecek. Onlar da zaten biz söz verdik. Mümkün olduğu kadar anayasaya da uygun bir şekilde bu anayasamızı değiştirene kadar kuvvetler ayrılığı esasları çerçevesinde bu ülkeyi Sayın Cumhurbaşkanı ve yardımcıları ve de işte bakanlar yönetecek.
Şimdi biliyorum bu bakan konusunda bir şey istiyorum. Az önce Gültekin Uysal'a da sordum. Ya konuşmadık falan dedi de. E, herhalde konuşuluyor ki Tuncay Özkan mesela Engin Özkoç İçişleri Bakanı olacak diye açıkladı. Meral Akşener bunu e, Fatih Altaylı'ya söylemişti. Fox T V'de de söyledi. Diyor ki hani burada dört tane devlet bakanlığı var. Yani devlet şeysidir bu. İçişleri, Dışişleri, e, Maliye, Hazine.
Adalet. Hı hı.
Evet, adalet. Bunlar devlet hani bakanlığıdır ve hani Meral Hanım'ın konuşması anladım.
En önemli bakanlıklardır anlamında.
En önemlidir. Bunlar temel yapı taşıdır. Hani en çok oy alan C H P ve İYİ Parti'de olsun istiyor bunlar anladığım kadarıyla Meral Akşener.
Evet, evet.
Öbürleri diyor işte turizmdir falandır filandır. Onlar kurulur, yenisi kurulur, birleşir, ayrılır. Onlar ayrıdır, onlar olabilir diyor ama bu dört bakanlıktan bir tanesini istiyor İyi Parti benim anladığım kadarıyla.
E, hakkımız. <laughs> Şimdi şöyle, Sayın Meral Akşener bunu daha önceden de çok söyledi. Ben dedi, diğer arkadaşlarımız dedi koalisyon görmediler dedi. Yani gerçekten Sayın e, Davutoğlu'nu, Sayın efendim e, Babacan'ı, e, Sayın Uysal'ı ve e, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na baktığımız zaman e, Meral Hanım daha öncedeki var olan koalisyonlarda bakanlık yapmış olan ve kendisinin tabiriyle bu bakanlıkların, bu koalisyonların kuruluşu esnasında da çalışmalarda aktif faal almış olan bir siyasetçi. Ve bu hemen de çok çabuk da olur bu diyor. Niye çok çabuk olur? Bu paylaşım da hemen olur, hiç merak etmeyin diyor. Çünkü buradaki birbirinizden, koalisyondan bakanlık talep ederken partiler olarak gücünüz nedir? Gücünüz aldığınız oy oranlarıdır. Dolayısıyla o oy oranlarıyla paralel ve o oy oranlarının adilane dağılımıyla siz de bakanlıkları talep ediyorsunuz. Sayın Akşener'in söylediği şeyler koalisyon mantığı ve koalisyon siyasetteki e, bugüne kadar gelmiş olan e, sistemi gösteren şeyler. Evet, biz e, hem Sayın Bilge Yılmaz'ı, onu Sayın Genel Başkanımız açıkça e, ısrarla söylediği için e, buna zaten inanıyoruz ve güveniyoruz. E, ma, e, ekonomiyle ilgili bakanlıklardan birinde muhakkak görmek istiyoruz ekibiyle birlikte. Onun dışındaki bakanlıklara tabii ki Sayın Genel Başkanlar karar verecektir seçimden sonra. Benim herhangi bir bilgim olmadığı için şu anda bir şey söylemem e, yanlış olur ama hep beraber de e, mantığını işte e, genel başkanların anlattıklarından da aslında duyuyoruz, öğreniyoruz.
Peki. Teşekkür ederim Bahadır Bey. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi, hayırlı seçimler diliyorum. Görüşmek üzere.
Sağ olun.